Ben şimdi bir tane video çekeceğim ama kısa bir video olacak. Şimdi bir tane challenge gelmiş. Challenge dediğim ödül. Onu yani ondaki attığım golleri bakın 9-0 oyuncu dereceleri Messi. Tamam mı? Messi Messi 31. Dakikada Messi böyle vurdu, gol oldu. Sonra Hakan'dan müthiş bir gol. Uf. Şimdi ben bir tane arkadaşlar onunla maça gireceğim. Tabii isterse. Ve bu arada Michael Owen çıkardım dün. İlk golünü attı. Burada da Messi'den şık bir çalımlı gol. Yani buna artık alıştım ben. Her zaman atıyorum çünkü. Burada da Hakan'ın müthiş bir asisti var. Ve Messi 8-0 yaptı. Ve burada da 9-0 oluyor Michael Owen. Arkadaşlar bu kadardı. Umarım videomuzu beğenmişsinizdir. Ve yorum atıp like atmayı unutmayın. Sevinirim. Ve yorumlarınıza bekliyorum, ne yazarsınız bilmiyorum ama maç yapmak isteyenler yoruma gelirse benimle görüşürüz. Bay bay.